Türkiye'nin akarsuları. Akarsuyun doğduğu yere kaynak adı verilir. Akarsuyun denize döküldüğü yerde ağız adı verilir. Bir akarsuyun bir noktasından bir saniyede geçen su miktarına debi yani akım denir. Bir akarsuda yıl boyunca görülen akım değişikliklerine akarsu rejimi denir. Akarsuyu akımının yıl boyunca çok fazla değişmemesine düzenli rejim denir. Akarsu akımının yıl boyunca değişmesine düzenli rejim denir. Yurdumuzda akarsuların rejimleri genelde düzensizdir. Farklı iklim bölgelerinde akan akarsularımız da karma rejimlidir. Örneğin Fırat Kızılırmak demiş. Fırat ve Kızılırmak'a örnek vermiş. Başlıca akarsularımız aşağıdaki haritada gösterilmiştir. Şimdi bunları şey yapalım, inceleyelim birlikte. Burada hangi notları aldık? Şimdi öncelikle şuradan başlayalım. Öncelikle Çoruh akarsuyundan başlayalım. Şu Çoruh Gürcistan'dan Karadeniz'e dökülür. Yanında ne var? İkinci akarsuyumuz Harşit Doğankent. Bu ne oluyor? Bu akarsu ve Çoruh mesela şu sanayi bölgesine uzak olduğu için bunlar kirlenmesi az olan akarsulardır. Üçüncüsü Yeşilırmak. Yeşilırmak iki tane kola ayrılıyor şurada gördüğünüz gibi. Bir kolu Kelkit, Gümüşhane'den geliyor. Şimdi bunlar Yeşilırmak Çarşamba Ovası'nı oluşturuyor. Öncelikle onu bilelim. Ve burada yanında da ne var? Kızılırmak. Kızılırmak da Sivas'ta doğuyor. Bir kolu Delice, bir kolu da Devrez. Bunlar birleşiyor. Bafra'yı oluşturuyor. Bafra Ovası'nı oluşturuyor. Şimdi Bartın diğer bir ismiyle Kocaırmak'a bakalım. Şimdi evet, Kızılırmak, Delice ve Devrez kolları var dedik. Bunu geçtik. Bartın Kocaırmak'a geçiyoruz. Bartın ise şimdi bizim Türkiye'deki akarsuları, önce şunu söyleyeyim. Türkiye'deki akarsularımız denge profiline ulaşmamıştır. Anadolu genç, taşımacılık yapılmaz. Ama mesela Bartın istisnadır. Üzerinde taşımacılık yapıyor. Hani hatta odunlar taşınılıyor. Bartın diğer ismi Kocaırmak. Bu Bartın koca rejim, karma rejimli bir karma rejimli değildir. Çünkü hani bulunduğu bölge bir tane bölgeden geçiyor. Hani başka bölgelerden geçmiyor. Mesela Sakarya'ya geleceğiz birazdan. Sakarya kaynağını Ege'dendir ve dört bölgeden geçiyor. Sakarya, Porsuk bir kolu görüldüğü gibi. Bu çok bölge görüldüğü için karma rejimlidir Sakarya. Filyos ise kirli bir akarsudur. Ondan daha kirlisi ise Sakarya'dır. Bu Sakarya Karasu deltasını ortaya çıkarıyor bu arada. Sakarya akarsuyu Karasu deltasını ortaya çıkarıyor.
Şimdi Sakarya'ya geçtik. Şimdi Meriç'e bakalım. Meriç, Pirinç, Pirinç, Meriç. Meriç Yunanistan'la doğal sınır yapıyor. Bulgaristan'dan geliyor. Dışarıdan gelip içeriye dökülen akarsuyumuz bu Meriç. Ve Ege'ye dökülüyor. Ergene ise kirli bir akarsudur bu arada. Susurluğa bakalım. Susurluk ise şu Marmara'ya dökülüyor. Mesela buradaki yukarıdaki şuradaki akarsular Karadeniz'e dökülürken işte Sakarya olsun, Filyos olsun, işte Bartın, Yeşilırmak, Kızılırmak olsun, Harşit olsun, işte Çoruh olsun, bunlar Karadeniz'e dökülürken Susurluk Marmara Denizi'ne dökülen bir akarsuyumuz. Diğerlerine bakalım. Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Küçük Büyük Menderes. Bunlar Ege bölgesindeki akarsularımız. Bunlar delta en fazla oluşturuyor. Delta en fazla Ege'de. 14. Dalaman var şurada, Dalaman akarsuyu. Burada Eşeri akarsuyu var. Şurada Aksu, Köprü ve Manavgat. Bunların önemli özelliği ise kalker vardır. Antalya'da, Antalya bölgesinde yeraltı suları en fazladır. Ve yılbayı akarsu rejimi fazla değişmez. Çünkü yeraltı sularından beslenir. Sivas'ta da cips vardır. Bunu biliyoruz. Bir de şurada Dragon çayı vardır. Dragon çayı neden önemli? Çünkü bu Dragon çayı Kıbrıs'a taşınıyor. O yüzden önemli. Kıbrıs sulanmasına yardımcı oluyor. Yanında Göksu var. Göksu'dan Konya'ya gidiyor. Mavi İç Anadolu bölgesi bununla sulanıyor. Mavi Tünel projesiyle ve Konya Silifke Ovası'nı ortaya çıkarıyor bu arada. Evet. Eğer mesela şöyle bir akarsuyu, mesela yeraltı akarsuyu çok fazla kullanılırsa mesela çöküntü oluşuyor. Mesela İç Anadolu bölgesinde yeraltı suları çok kullanılırsa ne olur? Çöküntü oluşur. Çöküntü depremler meydana gelir ve obruk oluşur. Onu söyleyeceğim ve başka söylemem gereken neredeyse Asi. Asi de yine dışarıdan içeriye gelen bir akarsuyumuz. Hani zaten daha dağlık bölgelerde dışarıdan içeriye gelmez. Bu Asi olsun, Meriç olsun daha böyle yeşil alanlar değil mi? O yüzden dışarıdan içeriye gelen akarsudur Asi de. Lübnan'da, Suriye'den geliyor. Lübnan dağlarında doğuyor. Asi de doğal sınır yapıyor bu arada. Doğal sınır yaptığı için ve yüzeyden aktığı için bu akarsu pirinç vardır Asi'de de. Yine Meriç'te de pirinç vardır bildiğimiz gibi. Şimdi Ceyhan şu şekilde şuradan bahsedelim.
Seyhan ve Ceyhan. Çukurova'da Çukurova'yı oluşturuyor. Çukurova Ova'yı oluşturuyor. Seyhan ve Ceyhan. Mesela bu Çukurova yeşillik değil mi? Seyhan ve Ceyhan bu iç bölgede evet taşkın yapmaz ama Çukurova yeşil alan, yani düzlük bir alan. Seyhan ve Ceyhan Çukurova'ya gelip burada taşkın yapabilir değil mi? Onu unutmayalım. Şimdi Fırat'tan bahsedelim. Fırat kaynağını Doğu Anadolu'dan alıyor. Üzerine hatta Karasu, üzerine hatta Keban ve Karakaya barajı yapılmış. Bu Fırat kaynağı Doğu Anadolu'dan önemli. Daha sonra Fırat Güneydoğu'ya geçiyor ve oradan da Atatürk Barajı yapılmış hatta. Sonra da oradan Suriye'ye geçiyor zaten. Nedir? Fırat dışarıya giden bir akarsu oldu değil mi? Dicle'ye bakalım. Dicle ise kaynağını o da Doğu Anadolu'dan alıyor. Güneydoğu Anadolu'da geliyor. Irak hattından devam ediyor. Bu Dicle, Fırat ve Dicle Mezopotamya'yı oluşturuyor. Fırat ve Dicle Şattül Arap oluşturup Basra'ya gidiyor bu arada. Bu arada Dicle Irak'la küçük bir bölgesi. Dicle'nin bir kolu, Dicle'nin Botan Çayı ve Zap suyu kolları var gördüğünüz gibi. Bir kolu ne oluyor? Irak'la sınır yapıyor. Şimdi bu Fırat hakkında bir de şunu söyleyeyim. Murat ve Karasu olmak üzere iki kola ayrılıyor gördüğümüz gibi. Başka söylememiz gereken şurada Kura ve Aras var. Kura ve Aras Hazar Gölü'ne gidiyor. Ve Aras'ın Arpaçay kolu da Ermenistan'la doğal sınır yapıyor. Evet. Göksu Silifke Ovası'nı oluşturuyor dedik. Burada söylemediğimiz başka bir şey var mı? Şöyle bir bakıyorum. Burada söyle. Antalya'da Köprü Çayı var. Bu Köprü Çayı'nda rafting yapılan yer bu arada. Başka bu sayfada söylemediğimiz bir şey yok. Şimdi evet. Evet. Şuraya devam edelim. Akarsularımızın genel özellikleri: kıyının gerisinde yüksek uzanan dağ. Şimdi akarsularımızın boyları genelde kısadır. Sebebi de kıyının gerisinde ve yüksek uzanan dağlar, yarım ve yarımada olmamız. Yurdumuz akarsularının rejimleri genelde düzensizdir. Sebebi yağış rejiminin düzensizliğidir. Rejimleri düzenli olan akarsularımız Çoruh ve Fırat'tır. Şimdi Çoruh burada, Fırat burada. Rejimleri ne diyor? Rejimleri düzenli olan akarsularımız. Çoruh zaten yüksekten sürekli aktığı ve sürekli yağış aldığı için, Fırat da yüksekten aktığı için biraz daha düzenli.
Akarsularımız. Türkiye'de yüksek bir eğim fazla olduğu için akarsularımız genelde hızlı akar. Bu sebeple aşındırma güçleri fazladır. Enerji potansiyelleri yüksektir. Yükselti en fazla olan Doğu Anadolu bölgesinde aşındırma gücü ve enerji potansiyeli en fazla. Yükseltisi en az Marmara bölgesinde aşındırma gücü ve enerji potansiyeli en azdır. Bol alüvyon taşırlar. Üzerlerinde ulaşım aracılığı taşımacılığı yapılmaz Bartın çayı hariç. Batı Ege'deki akarsular eğimleri az olduğu için menderesler çizerek akarlar. Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz ve Bakırçay buna örnek. Manavgat, Köprü, Aksu gibi akarsular karstik kaynaklarla beslendikleri için akımları kurak yaz aylarında bile çok fazla azalmaz. Bazı akarsularımız yurt dışında doğar, ülkemizden denize dökülür. Örneğin Asi ve Meriç. Bazı akarsu ülkemize doğup yurt dışına denize dökülür. Örneğin Çoruh, Fırat, Dicle, Aras ve Kura. Akarsularımız denge profiline ulaşmamıştır. Akarsular yüksekten aktıkları için akarsu yatakları yerine oturmamıştır. Akarsularımızın akımları ilkbahar döneminde kar erimeleriyle birlikte artar. Akdeniz iklimi sahasında akan Büyük Menderes, Küçük Menderes, Gediz ve Bakırçay gibi akarsular yağmur sularıyla beslenir. Marmara bölgesi civarında veya sanayi alanında etrafında akan akarsularımız kirlenme oranı yüksek iken genelde Doğu Anadolu bölgesinde akan akarsularımız sanayi alanlarından uzaktan aktıkları için kirlenme oranları azdır. Hatta şunu söyleyeyim, şunu söylemedik. Zap suyu mesela kirlenmesi azdır. Evet. Zap suyu, Botan çayı. Çünkü Hakkari çevresinde bulunur. Türkiye sınırları içerisinde akan en uzun akarsuyumuz Kızılırmak iken sınırlar içerisinde doğup denize döküldüğü yer açısından düşünülen en uzun akarsuyumuz ise Fırat'tır. Şimdi Türkiye sınırları içerisinden en uzun Kızılırmak ama doğup hani döküldüğü yer düşünüldüğünde de en uzun akarsuyumuz Fırat oluyor. Evet, akarsu havzalarımız. Şimdi bir kapalı havza bir de açık havza vardır. Öncelikle şu yazdığımız notları söyleyelim. Mesela Kura ve Aras nereye gidiyor? Hazar Gölü'ne gidiyor. Neden Hazar Gölü'ne gidiyor? Şimdi denize giden Türkiye'de genelde açık havza vardır. Çünkü denize gidenlere açık havza diyoruz. Ama Kura ve Aras Hazar Gölü'ne gitmiş, denize gitmemiş. Şimdi neden kapalı havza var? Yer şekillerinden ve iklim yağışın azlığından dolayı, yani iklimden ötürü. En büyük kapalı havza Türkiye'nin İç Anadolu kapalı havzasıdır. Yani şurası, sebebi dağlar ve yağış azlığı. Şimdi Tuz Gölü çevresinde bulunan şu buraya biz İç Anadolu kapalı havzası diyoruz. Eber, Akşehir, işte Çarşamba var. Mesela şurada da yine Göller Yöresi kapalı havzası, Acıgöl, Burdur, Elmalı, Kestel. Burası da Göller Yöresi. Türkiye'nin en büyük ovası Çukurova. Çukurova'yı ortaya çıkaran iki önemli akarsu ve Seyhan, Ceyhan. Bunu biliyoruz zaten. Şimdi kaldığımız yerden okuyalım. Akarsu havzalarımız. Bir akarsuyunun kolları ile birlikte suların topladığı alana havza denir. Akarsuların denize ulaştırdıkları için havza, ulaştırılamaz ise kapalı havza durumunda olur. Ülkemiz genellikle akarsular suları denize ulaştırılabilir. Bu sebeple açık havza durumundadır. Bazı alanlar sular ise denize ulaşamayıp kapalı havza oluşturuyor. Kapalı havzalarımız Van Gölü kapalı havzası. Bak şurada Van Gölü kapalı havzamız.
Van Gölü suların dışarıya aktarılmadığı kapalı havza durumunda olup suları sodalıdır. Çevresindeki kayaçlar soda içerir. Bu durumda suların soda olmasına etkisi vardır. Aras ve Kura akarsuları Hazar Denizi'ne dökülmelerine rağmen Hazar Denizi'nin okyanuslarıyla bağlantısı olmayıp göl özelliği göstermesiyle kapalı havza özelliği gösterirler. Tuz Gölü kapalı havzası, Tuz Gölü kapalı havzası, Eber, Akşehir ve Tuz Gölü sularını denize ulaştıramadığı için kapalı havza durumundadır. Türkiye'nin en büyük kapalı havzası Tuz Gölü çevresi. Hayır, bu yanlış bilgi. Türkiye'nin en büyük kapalı havzası İç Anadolu kapalı havzası diyoruz. Evet. Göller yöresi, Tuz Gölü kapalı havzası, Eber, Akşehir ve Tuz Gölü suları denize ulaştıramadığı için kapalı havza. <coughs> Eber, Akşehir ve Tuz Gölü dedik. Kapalı havza durumdadır. Göller Yöresi kapalı havzası. Bu alanda yer alan Acıgöl, Burdur, Elmalı, Kestel kapalı havza durumdadır. Acıgöl'ün kapalı havza olmasından ve bu alandaki kayaçlardan dolayı suları acıdır. Evet. Evet, bu şekilde akarsularda çalışmış olduk buraya kadar. Görüşmek üzere.